Samsun'da KoronaVirüs vakalarının hızla artış gösterdiği ilçeleri Sağlık İl Müdürü açıkladı. Samsun Sağlık İl Müdürü Muhammed Ali Oruç, İlkadım, Atakum, Bafra, Çarşamba, Ladik, 19 Mayıs, Salıpazarı ilçelerinin KoronaVirüs vaka oranlarını kamuoyuna duyurdu. Sağlık İl Müdürü Oruç yaptığı açıklamada 27 Şubat 5 Mart tarihleri arasında Samsun geneli ve ilçelerinde Covid-19 ve mutant virüs vakalarının artış gösterdiğini söyleyerek, Samsun'da 27 Şubat 5 Mart tarihleri arasında 100 bin kişide görülen vaka kriterine göre değerlendirdiğimizde ise ilçe nüfusuna göre en çok vakanın Bafra, İlkadım, Ladik, 19 Mayıs ve Salıpazarı ilçelerimizde olduğunu görüyoruz. Vakaların artışa geçtiği son 2 haftada en çok vaka görülen ilçelerimiz ise %27 ile İlkadım, %17 ile Atakum, %16 ile Bafra, %10 ile Çarşamba ve %5 ile Canik ilçelerimiz. Samsun'da görülen vakaların %75'i bu 5 ilçemizde ortaya çıktı. Tabloya bu veriler ışığında baktığımızda özellikle İlkadım, Atakum ve Bafra ilçelerimizde büyük bir vaka yoğunluğu gözükse de bölgesel dağılımla birlikte neredeyse Samsun'un her ilçesinde etkisini gösteren bir düşmanla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz dedi. Pandemi sürecinde el birliğiyle mücadele etmeden bu mücadeleyi kazanamayacağımızın altını çizen Oruç, hepimiz kendimizi potansiyel bir virüs taşıyıcısı olarak değerlendirmeli, buna göre hareket etmeliyiz dedi. Oruç son olarak maske, sosyal mesafe ve el hijyeni kurallarına uyulması gerektiği konusunu hatırlattı.